Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.
Line T V ekranlarından merhabalar. Mübarek Ramazan ayının bugün yirmi üçüncü gününde tekrar sizlerle birlikteyiz. Dün sevgili hocam Necdet Kuran ile Müslümanların hepimizin merak ettiği önemli konuların başında yer alan sadakayı işlemiştik. Buna bugün yine sadaka ile ilgili sohbetimiz devam edecek. Önemli sorular var. Bir yandan soruları, bir yandan başlıkları e, sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
E, kravatlarımız, ceket modellerimiz aynı diyecektim ama ceketlerimiz farklı.
Evet.
Kravatlarımız aynı gibi diyelim.
<laughs> Evet, öyle değil mi?
Sevgili hocam, e, sadaka belayı def eder mi?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyiciler, dünkü sohbetimizde de sadakayı devam edeceğiz söylemiştik. Şimdi sadaka belayı def eder mi? Halk arasında az sadaka çok belayı def eder diye bir söz vardır. Ve uygundur, yerinde söylenmiştir. İslam geleneğine göre, bizim yaşantılarımıza göre sadaka belayı def eder ve ömrü uzatır anlamına gelir. Yani verilen sadakalar bir takım belalardan insanları korur. Kişinin ömrünü uzatır. Sadaka vermek İslam'da önemli bir kültüre, değere sahiptir. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hocam sadaka ömrü nasıl uzatır?
Aa,
Hani halk arasında der ya, Fatih Bey ömrün uzun olsun. Bakın ömür ne uzar ne kısalır. Ama ömür şöyle uzar. Öyle kısa bir ömrün de olsa çok böyle uzun bir ömür yaşamışsın gibi olur diyor Peygamberimiz.
sağlıklı, huzurlu, mutlu, gülerek.
Sağlıklı, huzurlu, yani o kadar bir uzun zaman geçer ki ömrün, e, bazısının ömrü de çok uzundur ama çok sıkıntılı geçtiği için bir an evvel bitmesini ister. Onun için sadaka veren kardeşlerimiz, e, sadakayı alan kardeşlerimiz dualarıyla rahat bir hayat sürdükleri için işte onun ömürleri uzun olur. Aslında ömürleri güzel geçer. Yaşantısı güzel olur. İşte ömür uzaması odur yani.
Ama ne olursa olsun her şeyin başına Allah rızası için yapılması lazım.
Tabii Allah rızası için verilecek.
Peki sevgili hocam, benim de merak ettiğim bir soru var.
Evet.
Ekran başındaki izleyenler de merak ediyordur. Şunu da diyebilir vatandaşlar. Ya hocam iyi güzel anlatıyorsun.
Evet.
Sadaka ömrünü uzatıyor.
Evet.
Ne güzel diğer Müslümanlara faydalanıyor. Ama benim param yok. Hiçbir şeyim yok. Ben bu sevabı nail olamayacağım mı?
Evet.
Ne yapması lazım fakirlerin?
Onu şöyle girelim konuya. Mesela fakirlere sadaka verilir mi? Veya kimler sadaka verir, değil mi?
Tabii.
Evet, şimdi bakın, fakirlere sadaka verir. E, fakirler sadaka verir. Fakirlere sadaka verilir. Dikkat edin. Fakirler sadaka verir. Yani burada bir kelime oyunu yok. Fakirlere sadaka verir, fakirler de sadaka verir. Şimdi sorduğunuz sorunun cevabı onun içinde olacak. Mesela hali vakti yerinde olmayan, e, param yok diyen fakirler de sadaka vermesi gerekir. Her insanın kendi durumuna göre sadaka verme imkanı mutlaka vardır. Yani sadaka nasıl verirsin? Demin anlattığım gibi yoldan geçen bir büyüğümüze, bir küçüğümüze, bir ihtiyacı olana yardım ederiz. İşte bu bir sadakadır. Paran yoksa...
Tebessüm dediniz dünkü sohbette, bir gülümseme dediniz.
Evet, işte yoldan geçersen adam çok dalgındır, hal hatır sorarsın. Hemşerim ne oldu ya emmi, durumu nedir? Ha hocam kusura bakma tanıyamadım ya. Nasıl? Ya işte ya boş ver takma ya, ölümlü dünyadayız. Bak bizim de kendimize göre. Sen sanıyor musun zenginlerin hepsi mutlu? Bak onlar da bazen sıkıntılı oluyor. Bazen e bizim de Cenab-ı Rabbül Alemin bizi imtihan ediyor. Takma kafana diyerek ona moral verirsin. Bu da fakir bile olsan işte bir sadaka vermiş oluyorsun.
Evet, evet.
Evet.
Peki sevgili hocam, sadakanın da bir çeşitleri var mı? Fıtır sadakası var bildiğim kadarıyla. Onlara değineceğiz mi?
Evet, evet, evet. İşte Ramazan'da artık son günlere gelmeye başladı ki inşallah e, vaktimiz nispetinde onları da anlatacağız. Biz önce fıtır sadakasının ne olduğunu anlatalım o zaman. Şimdi fıtır sadakası halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak fitre, fıtır sadakası verir Müslümanlar. Dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır. Ha, Fatih Bey, burada şimdi fitrenin vacip olduğunu öğrendik.
Evet.
Oruç farz, teravih sünnet, fitre de vacip. Demek ki en vacip var, en farz var, en sünnet var. Ramazan ayı ne kadar bereketli. Şimdi Müslümanın belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır dedik. Vacip oluşu sünnetle ispatlanmıştır. Kişi kendisinin, burası çok önemli kıymetli izleyiciler. Kişi kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Fatih Bey, kaç çocuk var sende mesela?
Üç tane.
Heh, onların fitresini vermekle mükellefsin sen.
Allah bağışlasın. Bu da Diyanet İşleri Başkanı'nın belirlediği bir rakam galiba, değil mi?
Tabii ona da geleceğiz inşallah. Şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, burası çok önemli kıymetli izleyiciler. Köle, hür, büyük, küçük, kadın erkek her Müslümana fitrenin gerektiği ifade edilmiştir.
Fitre. Çocuk oruç tutamaz. Ama fitresi verilecek. Ee, köle oruç tutamayabilir ama fitresi verilecek. Hür kimse oruç tuttuğu halde yine bu fitre verecek, fitreyi verecek. Bu fidye değil. Onun için fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte bayramdan önce de verilebilir. Bizim burada istediğimiz kıymetli e, seyirciler, e, fitreyi, bu Ramazan fıtır sadakasını Ramazan girdikten sonra on beşine kadar vermemiz lazım. E şimdi bazı hocalarımız illa son haftayı bekleyin diyorlar. Bazıları da Arife gününü bekliyorlar. Bir de şu var halk arasında, e, biz şimdi geçenki sohbetimde de anlattım. E, hocam diyor ben fitreyi verecek adam bulamadım, zekatımı verecek adam bulamadım. Fakat yardım, yardımcı oluyoruz. Müftülüklerde hocalarımız var, camilerde imamlarımız var, emekli e, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. E, hatta biz de yerine geldiğinde bazı cemaatimize bu konularda halen de yardım etmekteyiz. Onların fitrelerini, onların zekatlarını yerlerine ulaştırıyoruz. İşte bununla birlikte bayram günü veya daha sonra da verilebilir ama bayramdan sonra fitreyi bırakmamak lazım. Ancak bayramdan sonraya bırakılması fitreyi mekruhtur. Niye? Hani düğün bitti kına getirmişsin Fatih Bey. Ha, param yoksa tamam da ama param varsa bayrama kadar bu fitreyi ihtiyaç sahibine vereceksin ki o da bayram sevincini, bayrama hazırlanma sevincini yaşasın. Fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde vermek de caizdir. Fitrenin hedefi nedir? Bir fakirin içinde yaşadığı toplumun hayat standartlarına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanması suretiyle onun bayram sevincine iştirak etmesine katkıda bulunmaktır. Günümüzde fıtır sadakası miktarının belirlenmesinde kişinin bir günlük iki öğün normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktarda e, olması gerekir. Bu nedir? Bu seneki iki bin yirmi beş Ramazan fitresinin fiyatı yüz seksen liradır. Biz bunu yuvarlak hesap iki yüz lira diyoruz. Yani fitreyi verecek kardeşimiz kişi başı iki yüz lira.
Kişi başı değil mi sevgili hocam? Aile dört kişilikse sekiz yüz ama durumu vardır.
E, tabii sekiz yüz lira verecek.
bin yapabilir, iki bin yapabilir.
O bin yapar, bin beş yüz de yapar.
Tabii.
Önemli olan şudur. Bakın az önce de ifade ettim. İki öğün yemek. Şimdi iki yüz lira yaparsak sabah bir çorba içer, doksan lira, yüz lira. E, akşam çorba içer. Ancak bu iki yüz lira da çorba parası iki öğün. Yani bu en altı. Ama şimdi e, hali vakti yerinde olan gittiği zaman üç yüz liralık yemek yiyorsa bir öğünde üç yüz akşam yiyecekse altı yüz lira versin kardeşim kişi başına.
Evet.
Ama iki yüzden aşağı olmaz. Ha, bir de önemli olan şudur. Kişi e, bu iki yüz lirayı yani ayrı ayrı vermeyecek.
Tamam, iki gün yemek ama bunu bir kişiye vereceksin. Yani yüz lira sana, yüz lira Ahmet'e yok. Bu çok önemli. Anladınız değil mi Fatih Bey? Demek ki fitre bölünmeyecek. Evet. Ama iki fitreyi birer birer verirsin ama bir fitreyi ikiye bölemeyiz. İşte kişi dinen zengin sayılanlara, usulüne anne babaya, dedelere, ninelere, e, torunlara, çocuklara fıtır sadakası veremez. Fitreler bir fakire verilebileceği gibi az önce de ifade ettim, birkaç fakire de dağıtılabilir. Ancak bir kişiye verilen miktarın bir fitreden az olmaması gerekmektedir.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Sadaka, fıtır sadakası konularımız bitti galiba. Süremiz de doldu.
Bitmedi ama fidyemiz şimdi girecektik fidye.
Sevgili hocam, ee, yarın o zaman bu eşsiz sohbete devam edeceğiz galiba. Çünkü süre doldu.
E, tamam, e, öyle yapalım.
Son olarak çok kısa bir şey varsa aktarabiliriz.
E, e, şimdi şöyle, bu fidye anlatacaktık. Bu da oruç tutamayanların vereceği fidye.
Evet.
Yani bugün diyelim ki otuz gün Ramazan'da on gün oruç tutamadın. Bunu da iki yüz liradan günlük ödeyeceksin. Fidye, fidye odur, onu söyleyecektik.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yarın nasipse görüşmek üzere.
İnşallah.
Evet, mübarek Ramazan ayının yirmi üçüncü gününde Necdet Kur'an hocamla dilimizin döndüğünce, vaktimizin el verdiğince sadaka, fıtır sadakasını sevgili hocam ekran başındaki siz değerli izleyenlere aktarmaya gayret etti. Yarın Ramazan'ın yirmi dördüncü gününde tekrar sohbetimiz devam edecek. Sizleri de bekleriz. Esen kalın, mutlu kalın. Şartlarınız uygunsa Line T V'de kalın diyoruz.
Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.